Hünkârımız hala sefere gitmek için karar almış değil. Eğer gitmezse tasavvur ettiğimiz ne varsa suya düşebilir. Mektup da gelmedi.
İsterseniz Tahmasp'ın sarayına gidip onun da mührünü alayım validem.
Seni kimse buna zorlamadı Mihrimah. Unuttun mu? Sen kendi arzunla gittin abinin sarayına. Hem zaten çok fazla bir şey değil senden istediğim. Rüstem'i bahane et. Vaziyetinin kötü olduğunu, onun için kaygılandığını söyle hünkârımıza kafi.
Gel.
Sultanım. Kaptan Paşa Hazretleri geldiler.
Alın içeri.
Sinan Paşa'nın burada ne işi var? Böyle ziyarete mi geliyor yoksa?
Niye ziyaret etsin validem? Belli ki Rüstem'den bir haber getirmiş.
Sultanım. Sultanım, ağalar burada olduğunuzu söyleyince gelmek istedim.
Hayır olsun. Mühim olsa gerek.
Hayırlı haber sultanım. Beklediğiniz mektup geldi.
Nihayet. Derhal Sokullu Paşa'ya haber verin gelsin. Hünkârımız bir an evvel bunu öğrenmeli.
Arzu ederseniz mektubu hünkârımıza ben teslim edebilirim sultanım.
Olmaz. Hünkârımızın en güvendiği kişi olmalı.
Mihrimah?
İşler kızışıyor Cihangir. Ateş üstünde yürüyoruz. Mustafa abim Acem Şahı ile yazışıyormuş. İttifak halindelermiş. Hünkârımız bu ihaneti asla affetmez.
Ne diyorsun sen Mihrimah? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Acemlerin abime cevaben yazdığı mektup ele geçirilmiş. Her şey çok açık.
Bu doğru değil. Mustafa abim böyle bir şey yapmaz. Onun attığı her adımdan haberdarım ben.
İsyan etmeden evvel sana haber verecek değil ya.
Sen de işin içindesin değil mi? Abime tuzak kurdunuz. Konuşsana Mihrimah, cevap ver bana.
Benimle alakası yok dediğim gibi.
Bir babayla evladının arasına girmek büyük suçtur. Günahtır. Eğer kan dökülecek olursa o kanın içinde hepimiz boğuluruz. Hepimiz.